Dilek günü. La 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 la. Şarkı bilmiyorum ki ben. Öf, bugünlerde çok sıkıcı oluyor. Parkta oynayacak kimse yok. Bugünden çok sıkıcı oluyor. Dışarı mı çıksam acaba? İçeri mi girsem acaba? Hadi artık kardeşim de gelsin. Hadi artık ablam da gelsin. Ben kafeye gideceğim ya. Sıkıldım bu evden. Ben eve gideceğim ya. Sıkıldım bu kafeden. Par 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 par. Tık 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 tık. Sen dışarı mı çıkacaksın? Evet, ben dışarı çıkacağım. Ben de içeri gireceğim. Çok garip. Affedersin, burnumu sildim. Biraz sıkıldı da burnum. Hastayım biraz. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Sen içeri gel, ben de güzel bir kıyafet giyeceğim. Tamam abla. Hangisini giysem acaba? Ben de orada oturayım ya. <laughs> Öf, hangisini giyeyim ya? İkisi de çok güzel. Tamam, altınları giyeceğim. En azından kanatlarım ve boynuzum uyuyor. Bence de onu giy. Tamam. Giydim, çok güzel oldum. Bence de. Tamam, şimdi ben dışarı çıkacağım. Tamam ablacığım. La la la. Bu da ne? Şimdi telefondan kardeşimle konuşayım. Dadat dadat. Ne oldu ablacığım? Burada bir ışık taşı gibi bir şey var. Anlamadım. Ben şimdi sana fotoğrafını atacağım. Sen de bana ne olduğunu söyle, tamam? Tamam ablacığım. Şimdi atıyorum. Ben de ne olduğunu bilmiyorum abla. Yardım ettiğin için teşekkürler. Dıt. Bu acaba dilek tutmak için bir şey mi? Çünkü altında öyle bir şey yazıyor. Ne yapmalıyım da dilek tutacak acaba? Şu kolu çevireyim ya. Aa! Bir dileğini söyle. Dileğim zengin olmak. Tamamdır, banka hesabına zenginlik yazılacak. Bir sürü para yatılacak. Gitti. <laughs> Dileğimi gerçekleştirdim. Tekrar çevirsem. Çevireyim bakayım. Üzgünüm, bu son dilek hakkın. Öldü kızcağız. Ne yaptım?
Yanlış bir şey yaptım. Sadece bir dilek hakkımız mı vardı? Olamaz. Şunu düzeltmeliyim. Diğer insanlar da buradan dilek tutsun. Tamam, ben artık eve gidiyorum. Hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğim. Ama keşke bir kardeşim daha olsaydı ya. Acaba çevirsem bir şey olur mu? Yoksa kardeşim mi çevirsin? Yok ya, ben tekrar çevirmeyi deneyeceğim. İkinci hakkın nedir? Bir kardeş istiyorum. Tamam. Bir dolaşınca bir kardeş bulacaksın. Teşekkürler. Bitti. Tamam. Güzel bir kardeş bulurum umarım. Aa! Düştü. Çabuk, çabuk. Bunu eve götürmeliyim. Tık tık. Kim o? Benim ablan. Çabuk aç. Bak, yeni bir kardeş buldum. Vay, ikimizin de kardeşi olacak. Yeah! Tamam, şimdi bunu eve sokup hemen ona yemek vermemiz lazım. Tamam. Haber, haber. Ne kadar tatlı uyuyor, değil mi? Evet, çok tatlı. Devamı part 2'de.